Merhabalar. Ee, canlı ders, harici canlı ders eklemeden bahsedeceğim. Ee, aslında çok karmaşık değil. Ee, E B A'dan hesabınıza, e, öğretmen olarak hesabınıza girdiğinizde harici ders, canlı derse tıkladığınızda harici ders ekle düğmesini görüyorsunuz. Ee, buna tıkladığınızda e, gerekli alanları doldurduğunuzda e, şuradaki link kısmı birazcık ve şifre kısmı, o da Zoom'dan alacaksınız. E, dersimizin başlığı, e, mesela benim altı D için dersim var. E, buraya konumu yazıyorum. E, şunu da karışmasın diye, o yüzden en başa yazarsanız sınıf olarak rahat edersiniz diye düşünüyorum. altıncı sınıflarda. E, buradan tarihi seçiyoruz. Saat aralıkları e, seçmiş olduğumuz tarihe göre değişebilir. E, çünkü E B A'da bir kısıtlama geldi bu yönden. O yüzden girmiş olduğumuz sınıf seviyesine göre buradaki saatler değişebilir. E, sabah sekiz buçukta dersim. E, buraya da hani açıklama yazacağım. Scratch ile uzay yolu etkinliği diye yazdım. Ders link aşaması için Zoom'a geçiyorum. E, Zoom üzerinde e, schedule diye okunan işte takvim kısmı var. Buradan ayarlayacağız ders e, tarihimizi, ders saatimizi. E, buraya tıkladığımız zaman şuradaki konu başlığıyla C T R C yapıyorum. Kopyala. Buraya yapıştır diyorum. Aynı e, konu başlığı aynı olmasında e, yarar var. Gene tarih olarak pazartesi geldi bakın. Şuradan ben bunu e, şu şekilde yaptım. Pazartesi yirmi üç Kasım diye tarihimi kontrol ettim. Buradan da saatimi orayla aynı girmeye çalışıyorum. E, sekiz otuzdu. Diyelim ki sekiz otuz değil de işte otuz beş, ne bileyim, e, farklı bir arada bir saat girmeniz gerekirse bir defa tıklayıp e, yukarı aşağı yön tuşlarıyla e, e, saati tam olarak ayarlayabilirsiniz buradan. E, duration sıfır saat otuz dakika. E B A'dan bu şekilde yapıyoruz biliyorsunuz. E, burasında e, gene time zone dediği kısımda İstanbul seçmeye özen gösterin. Saatlerde karmaşa olmaması açısından. E, otomatik I D ver. Burada şifre konusunda elle de değiştirebilirsiniz. Otomatik de şifre verebilir size. E, ben hani açıkta kalabilir dediğim gibi otomatik de verebilir. Kalsın böyle. Zaten değiştirmeyeceğim şifreyi. E, video ilk açtığınızda hani açık olsun, kapalı olsun şeklinde bu ayarları yapabilirsiniz. Participants öğrenciler için. E, ses konusunda hem bilgisayardan hem de telefondan ses girişi yapabilsinler.
E, takvim konusunda da Other Calendars'ı seçerseniz, çünkü E B A üzerine atacağız. E, bu seçili kalabilir. E, gelişmiş seçeneklerde Waiting Room'u kaldırabilirsiniz artık. Çünkü E B A üzerinden gireceği için öğrenciler tek tek kontrol yapmamıza gerek yok. E, o yüzden Waiting Room'u kaldırdım. Girer girmez derse E B A'dan gelecekleri için güvenli bir şekilde e, derse giriş yapabilirler diye düşünüyorum. E, bunu takvimi ayarla dediğimiz zaman şu şekilde, e, önemli olan kısımlar burada şu kısımlar. E, ki ben şuradaki e, Zoom meeting'ini linkini buradan kopyalayacağım gene. C T R L C diyorum. Şuraya yapıştır dedim. Dersin şifresi de gene burada yazıyor bakın. Bunu da kopyala ve yapıştır dedim. Burada dersinizi seçiyorsunuz. Gene üniteyi seçiyoruz. Gelirse konuyu seçiyoruz ki ben şuradan görsel blok programlamayı seçtim. Sınıflarımızı seçiyoruz. altı D demiştim. Bir sınıfta yapacağım. Öğrenciler listele diyorum. Evet. Gelen e, öğrenciler geldikten sonra öğrenci sayısını kontrol edebilirsiniz kendiniz. Şube zaten gözüküyor, gözükecektir. Canlı dersi gönder dediğiniz zaman dersin e, yap, dersiniz bakın başarıyla oluşturuldu harici dersiniz dedi. Tamam dediğinizde şu şekilde e, ders artık harici dersler kısmına düşecektir. Zamanı geldiğinde dersinizin ders saati gelmeden iki dakika önce de buradan başlat diyerek dersinizi E B A üzerinden başlatabiliyorsunuz. Eğer e, e, linkle ve şifreyle ilgili sıkıntı olursa, diyelim ki burayı kapattınız. E, tekrar Zoom'dan e, görmek istiyorsunuz linki. E, olabilir çünkü böyle bir şeyde. Daha önceden planladıysanız. Meetings'ler kısmına e, planlamış olduğunuz dersin başlığı gelecektir. Buradan show dediğiniz zaman dersinizin gene e, linkini ve şifresini buradan görüp e, bakabilirsiniz. Bu şekilde dersi zamanı geldiğinde buradan başlatarak canlı dersinizi e, yapabilirsiniz. E, mutlu ve sağlıklı günler diliyorum herkese. Görüşmek üzere.